Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulullah Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, Müslümanlık, Allah'a teslim olmuş olmak, ibadetle yaşamak demektir ibadet olmadan Müslümanlık olmaz. Bunu biliyoruz. Nitekim ibadeti hiç olmayan insanlar için acaba Müslüman mı dediğimiz gibi ibadet üzere gördüğümüz insanların da mümin olduğuna tam kanaat getiriyoruz bu konuda bir ayrıntıya girmeye gerek yok ancak ibadetin ne olduğu neye ibadet dendiği konusunda bir miktar açıklama yapmak gerekiyor değerli kardeşlerim eğer ibadet deyince aklımıza sadece namaz kılmak ramazanda oruç tutmak ve hacca gitmek vesaire gibi Kur'an okumak gibi 5 10 kalem aklımıza geliyorsa şunu kesin biriniz ki Müslümanlık tanınmamış demektir. Çünkü sadece bu saydığımız şeyleri ibadet diyorsak zihnimizde anaya babaya hizmet etmenin ibadet olduğunu dışladık demektir. Halbuki Kur'an Allah'tan sonraki en büyük göreviniz diyor. Eşlerin birbirlerine karşı görevleri, ev hizmetleri, çocuk büyütmek vesaire boşa gitti. Halbuki kadının, annenin, babanın sevap makinesi çocuk yetiştirmek. Komşuluğu attık gitti demektir. Hak hukukta pek çok arıza oluşturduk demektir. Onun için ibadeti sadece camide namaz kılmak olarak görmek ne yazık ki laiklik anlayışının Müslümanlar arasında gelişmesinden ortaya çıkmış bir arızadır. İbadet iki nokta üst üste önüne yazılacak şey şudur. Allah ve peygamberi ölçü alınarak yapılan her iştir. Böyle olunca ne oluyor? Başta namaz. Oruç, zekat, hac, Kur'an okumak. Eşinle yatak odasında, mutfakta, oturma odasında beraber bulunduğun, tebessüm ettiğin iş, çocuk yetiştirmek, komşuluk bir kediye su vermek bir hastayı ziyaret etmek vesaire bunlar büyük ibadetler olarak hep karşımıza çıkıyor. Biz sevap toplamak için Müslüman olduk elhamdülillah. Bu sevabı sadece namazla toplamıyoruz. Oruçla toplamıyoruz komşuyla karşılaştık Esselamu aleyküm diyoruz o da Ve aleykümüsselam ve rahmetullah diyor namaz gibi sevap kazanıyoruz e şüphesiz namazda mesela 100 bin yazılıyor bunda 2500 yazılıyor Allah bilir ne yazıldığını ama namaz gibi denk değil fakat irili ufaklığı yüzlerce işimiz ibadet dünyamızı oluşturuyor bunun için abd iz biz, Abde. ne demek ibadet yapar demek. Biz Allah'ın abdiyiz yani kuluyuz yani ona ibadet yapıyoruz. Bu anlayışı düzelttiğimiz zaman kardeşlerim yani ben Allah nereden razı olur nereden razı olmaz. Peygamberim nasıl bir çizgi çizdi ben nasıl gidiyorum o çizgiden diye düşünerek yaptığım her iş başta ahlak olmak üzere benim defterime yazılıyor Müslümanlığımla ilgili. Gayet iyi anlayacağınızı umduğum bir örnek vereceğim. Şimdi <laughs> evde çocuklarımızı ya da ailemize misafir gelmiş kardeşlerimizi test edelim. Diyelim ki kıyamet günü sevap defterlerimizde, terazimizde bulacağımız şeylerden herkes 10 tane yazsın. Göreceksiniz iman, namaz, zekat, hac, umre, Kur'an okumak bunlar hep yazılacak. Mesela ahlak diye yazıldığını pek görmeyeceksiniz. Ben bu soruyu sevgili Peygamberim sallallahu aleyhi ve selleme sordum kabul edin. Bakın ne buyuruyor. Kıyamet günü kulun terazisinde en ağır basacak şeylerden biri ahlaktır buyuruyor. Ahlaktan doldurduğu gibi başka şeylerden dolduramayacak buyuruyor. Kardeşlerim tefekkür etmeye değmez mi? Ahlak ne demek? Namaz demek değil Oruç demek değil Sadaka vermek demek değil, bunlar, bunlar bildiğimiz ibadetler zaten Ahlak ne demek? Karşındaki ikinci insana Nazik davranmak demek Üzmemek demek İnsani ilişkilerde olgun olmak demek Gel buraya Diyecek yerde Buraya gelir misin? demek. Beni üzdün. Lütfen bunu düzelt diye ricada bulunmak demek. Vurmamak, kırmamak demek. Bildiğimiz ahlak. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme bakıyoruz. Ahlakı baskülü batıracak böyle ağır bir şey olarak gösteriyor. Biz namazdan başkasını, oruçtan başkasını o teraziye girmeyecekmiş gibi düşünüyoruz. İyi ahlak nedir? Komşunun senin hakkında iyi kanaat taşıması demektir. İyi ahlak nedir? Evde abiler, kardeşler, ablalar arasında nezaket olması demektir. İyi ahlak nedir? Herkes, herkesin hakkına, hukukuna dikkat etmek demektir. Ahlak. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme göre terazide ağır bir yük. Hasenat olarak tabi ahlaksızlık olunca da eksilerde alır büyük ya Demek ki buradan ne özetlemeye çalışıyorum İbadet deyince biz ibadetten sadece namaz anlarsak İslamiyet hakkında ciddi bir bilgi eksikliğimiz Hatta yanlış bilgimiz var demektir ahlak Allah'a karşı ahlak insanlara karşı ahlak Hatta hayvanlara karşı ahlak terazimizde var. Şimdi inşallah bunu düzelttik diye umuyorum. Kardeşlerim, bir Müslüman mümin ev planında ibadet var mıdır herhalde? İbadet olmadıktan sonra biz neyin Müslümanıyız? Evimizi nasıl Müslümanlaştıracağız? Bunu hiç konuşmaya bile gerek yok. Peki, bir Müslümanın evinde günlük ibadetlerden hangileri bulunmalı ki? Biz bu Müslümanın evinde mümince bir plan uygulanıyor diyelim. Biraz önce yaptığım tasnife göre ahlak günlük hayatımızın bir parçası. Aile içi ilişkilerimizin Allah'ın rızasına göre ayarlanması ibadetin bir parçası. Ama bir de o en başta herkesin aklına gelecek olan ibadet dediğimiz nesnel tutulur, elle tutulur, gözle izlenir ibadetlerden de günlük olarak Müslümanın evinde bulunmalı ki Müslüman bu ev Müslümanca, mümince işletiliyor diyebilsin. Çünkü bazı şeyler zihinde kalıyor. Mesela meleklere iman bu evde herkesin iman ettiği bir değer. Ama ibadet olarak, eylem olarak görülmesi, izlenmesi gereken bir örnekler var, şablonlar var. Şüphesiz bunların başında bir beş vakit namaz geliyor. Erkekse evin üyesi o camiye gidiyordur. Ama kadınlar ağırlıklı olarak evde beş vakit namaz kılıyorlardır. Kadın camiye gitmez diye bir şey yok. Kadınca camiye gider ama gidememesi daha makul, daha yoğunluklu olarak dikkat çeker. Bir Müslüman evde dikkat çekecek, görülecek ilk ibadet beş vakit namazdır İki abdestdir abdest abdestsiz bir ev olmaz abdesti gusül abdesti ve normal abdest diye ikiye ayırıyoruz dolayısıyla mü'min bir ev planlarken biz o evde abdeste uygun bir lavaba var mı yok mudan başlayabiliriz guslümüze uygun mu ev başlayabiliriz? Elbette her evde duş imkanı vardır ama mesela 5 çocuğun yetişkin 5 çocuğun anne babanın bulunduğu bir evde çift banyo düşünülmeli mesela gibi ev bireyleri gusül ve abdest olarak ne kadar eğitimli buradan dikkat ederiz. İbadetlerimiz olarak mümin evde günlük göze çarpacak şeyleri konu. Üçüncüsü diş temizliği ve misvaklı diş temizliği. Misvak farz değil, vacip değildir. Bugünkü yediğimiz gıda türleri, yağlılığı ve dişe etkisi bakımından misvak yetersiz de kalabilir. İlla macun ve fırça gerekebilir. Ama misvak bir sünnet olarak evimizde, lavabamızda en azından herkese mahsus bir tane olmak üzere durmalı. Bu tabii ki umreye gidip gelenler getirdikçe olacak bir şey. Çünkü macun gibi, fırça gibi piyasada satılmıyor. Ama biz diş temizliği diye bir başlık açıyoruz. Dikkat ediniz bunu ibadet listesinde sayıyorum. Diş temizliği ibadet listesinde namaz gibi, abdest gibi. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem neredeyse, neredeyse günde beş deva diş temizliğini şart koşacaktı bize. Ki Allah'tan nafile bir ibadet olarak bıraktı. Dördüncüsü evimizde ibadet olarak, günlük ibadet olarak Cemaatle namaz bir kültür olarak bulunmalıdır. Cemaatle namaz ne demek? Yani bir erkek geçiyor, namazı imamımız oluyor, kılıyoruz. Üç tane kadınsak bir tanesi imam oluyor, kılabiliyoruz. Bu günlük ibadetlerimiz arasında muhakkak bulunmalı. Ve beşinci olarak da farz namazlardan önceki ve sonraki nafileler muhakkak eda ediliyor olmalı. Günlük ibadet listemizde. Ve altıncı olarak da her gün olmasa da, evin her ferdi olmasa da ama bir genel alışkanlık olarak işrak namazı, duha namazı, evvabin namazı evimizde kılınmalı. İşrak namazı ne demek? Güneş doğduktan sonra bir güneşin fecir vakti var, imsak diyoruz ona. Bir de doğuma vakti var. Sabah namazı imsakla başlıyor. Güneş doğunca bitiyor. Bir buçuk saate yakın bir vakit o. Güneş doğuduktan hemen sonra mesela 06'da güneş doğuyor diyelim bu yılın her gününde değişir bu rakam 40 dakika kerahet vaktidir hiçbir namaz o vakitte kılınmaz güneş doğduktan hemen sonraki 40 dakika ondan sonraki vaktin adı işrak vaktidir bu vakitte kılınan iki rekatlik nafile bir namaz vardır bu namaza Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok büyük sevaplar vaat etmişti. Tam bir umre sevabı, tam bir umre sevabı gibi ifadeler vardır. Bu evin babası, evin annesi, gençler alışabilirler. Ama işe yoğun giden birisi bir gün kılamadı, tatil günü kıldı. Ala bu bir namaz kültürü. Ondan sonra öğle namazına hemen hemen iki saat kala yani on buçukla e, on buçuk veya hemen hemen 11'den sonra kerahat vakti girinceye kadar ne demek kerahat vakti? Öğlen ezanına 40 dakika kalıncaya kadar bu da yaklaşık bir, bir buçuk saattir bu zaman dilimine de duha zamanı deniyor burada da iki rekat veya dört rekat kılınabilecek bir namaz vardır bu da çok güzel sevap kazandıran bir namazdır Ondan sonra akşam namazının arkasından sünnetler kılındıktan sonra kılınan 2 4 6 rekata kadar kılınabilen evvabin namazı vardır. Bu namazda sünnettir. Bunlar mesela öğlenin sünneti gibi değil. Öğlenin sünneti. Sabah namazının sünneti gibi değil. Daha büyük bir sünnet o. Ama bunlar kişinin hayatında günlük e, ibadetler olarak çok fazla ağırlığı olan evimize bereket getiren, namazla kontağımızı sürekli canlı, hareketli tutan mühim ibadetlerdir. Ve sabah zikirleri diye zikir var. Günlük ibadetlerimizi konuşuyoruz. Bu sabah zikirleri nelerdir? Kur'an-ı Kerim'den Fatiha Suresi, Ayetel Kürsi, Haşr Suresinin son ayetleri, Levhan Zellahe'de diye başlayan, Huvallahu lezi la ilahe illahu diye son üç ayet alınabilir. Kafirun suresi, Kulli ayyuhel kafirun, İhlas suresi, Felak suresi, Nas suresi. Kur'an-ı Kerim'den e, ayetler olarak başta bunlar. Ondan sonra 10 on defa Allahumme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. 10 defa la ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mulk ve lehul hamd ve huve ala kulli şeyin kadir. 100 defa subhanallah ve bihamdihi subhanallahil azim. 100 defa söylenir. E, ondan sonra e, istiğfar yapılır. Seyyidül istiğfar, Allahümme ente Rabbi diye başlayan e, Seyyidül istiğfar okunabilir. Kişinin kendine göre yapacağı başka zikirler de olabilir. Temel olarak bunlara sabah zikirleri diyoruz. İnsan bunu seccadenin başında yapabilir. E, i̇şini gücünü görürken yapabilir. O arada pardus sesini yiyerken, kadınlar yemeği hazırlarken, kahvaltı hazırlarken yapılabilir bunlar. İlla Seccadenin başında oturulması şart değil ama eftal olan şüphesiz orası. Sekizinci olarak da eve girerken e, ve çıkarken e, selam vermek bir zikir çeşididir. Günlük ibadetlerimizdendir. Mesela eve e, ç, çıkar, evden çıkarken Allah min yeselke hayrel mevreci ve hayrel mehreci Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Ve alallahi rabbina diye okunan dua vardır. Aynı şekilde eve girerken besmele çekmek, bu duayı okumak sünnettir, ev zikirlerindendir. Ve dokuzuncu olarak da Kur'an okumak günlük ibadetlerimizdendir. Kur'an okumak. Bir sahife bir sahife, bir cüz bir cüz. Herkesin kapasitesi kadar, fırsatı kadar ama hiç olmasın bir sahife Kur'an okumak muhakkak her Müslümanın ev ibadeti olarak günlüğüne girmelidir. Ve onuncu olarak da bir evde bir Müslüman Kur'an okumaktan sonra muhakkak günlük bir ilim çalışması yapmalı. Mesela ilm bir sayfa okumalı. Üç dakika, üç dakika olsun. Üç dakika olsun. Bu ibadettir. Ve çok önemli bir nokta günlük ibadetlerimizden birisini sayarken maişetimiz için yani ev geçimi demek maişet maişetimiz için ne yaptıysak onu ibadet listesine sayalım bunun sonucu ne? maişetimiz için gerekli bir iş yapmadan gün geçirmeyelim demek çünkü ibadet bu Rabbim evlerimize bereket indirsin. Evlerimize afiyetler indirsin. Aksatmadığımız ibadetlerle müminliğini ispat ettiğimiz evlerde yaşamayı Rabbim hepimize nasip buyursun. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin. thank you